O ne? Bu ne biçim sıcak la?
Evet değerli izleyiciler, Afrika'dan gelen sıcak hava dalgası ülkeyi etkisi altına aldı. Pardon, telefon çaldı. Alo?
Alo, meteoroloji mi orası?
Evet.
La Allah sizin belanızı vermesin. La bu ne la, yandık yandık.
Beni okuma dayı. Sıcaklığı biz belirlemiyoruz.
Nasıl siz belirlemiyorsunuz be? Cahil mi sandın beni sen?
Dayı canlı yayındayız. Daha sonra arayın lütfen.
Mersin şu anda kaç derece?
40 derece. Ama hissedilen 42.
Heh. La şu dereceyi biraz düşür de maaşımı çekmeye gideceğim.
Allah Allah. Dayı bu kombi mi ki dereceyi düşürelim?
La bari Balkanlardan biraz soğuk hava dalgası gönder oğlum.
Tamam tamam, gönderiyorum. Deli midir nedir ya? Evet, Afrika sıcaklığından bahsediyorduk. Şu klimayı da açın biraz serinleyelim ya.